Arkadaşlar lenslerinize de sahip olun.
Müdürüm. Nihat abla orada mı? Ha, burada.
Şöyle, şöyle.
Kimse kabul etmiyor. Ne var bunda ya?
Hasan ilk baş parmağını
Vallahi 50. Ben de çekiyorum. Arkadaş. Ben sen hayırlı olsun abi. İyi günlerde kullanmayı nasip etsin.
İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından özellikle yaşlı, engelli ve nüfus müdürlüklerine gelemeyecek durumda olan vatandaşlarımız için bir mobil hizmet aracı ilimizde hizmete başlamış bulunuyor. Bu vesileyle özellikle bugüne kadar nüfus hüviyetlerini değiştirmeyen vatandaşlarımıza yıl sonuna kadar süratle değiştirmelerini ve nüfus müdürlüklerine gidemeyecek durumda olan hasta, yaşlı ve engelli kardeşlerimizin de bizlere müracaat ederek bu mobil hizmet aracından faydalanmalarını özellikle istirham ediyoruz. Bunu tüm Malatyalı kardeşlerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve şu ana kadar 32 talep aldık ve aracımız vatandaşımızın bulunduğu ikamete giderek süratle taleplerini alıyor ve neticelendiriyor. Böylelikle vatandaşlarımız için, hemşehrilerimiz için büyük bir kolaylık sağlamış oluyoruz. Bu imkandan tüm Malatyalı kardeşlerimizi istifade etmeye, özellikle yararlanmaya davet ediyorum.
Sayın Valim, yerinde hizmet olarak bize başvuru yapan kişilerin parmak izi çekeceğiz, bizim yazılımımız, her şeyimiz sistemde.
Tamam Emre sen bir çık. Gel sen. Geç abi sen. Sen de bir çık.
İsim.
Araç alabiliyor musun arkadaşlar?